Merhaba, Cepte Psikiyatri'de yine bir aradayız. Amacımız kirli bilginin yerine doğru tıbbi bilimsel bilgiyi koymak, koruyucu hekimlik uygulaması olarak doğru tıbbi bilginin yayılmasını sağlamak ve telepsikiyatrinin kamerayla görüşmenin son derece kolay olabileceğini, evinden çıkamayanlar, yurt dışındaki hastalar için özellikle Covid artarken şu günlerde kolay bir seçenek olduğunu göstermek. Bugünkü konumuz doğum, düşük ve kürtaj ve psikiyatri ile bağlantısı. Hemen doğumla başlayalım. Doğum, e, östrojen bir antidepresan etkisi olan bir şey. Doğum çok keyifli bir şey. Kadına çok şey katıyor. Fakat özellikle geçmişinde birinci eksen tanısı varsa, majör depresyon, e, bipolar afektif bozukluk, unipolar depresyon gibi geçmişinde uzun ve psikiyatrik tedavi olan kişilerde doğum sonu depresyonu, doğum sonu psikozu görülebiliyor. Doğum bunları tetikleyebiliyor. Ama bundan önce bebek hüznü, baby blues denen bir şey var. Neredeyse tüm kadınlar doğum sonrasında bir hüzün, bir yeni duruma adaptasyonla ilgili uyum bozukluğu yaşıyorlar. Bebek hüzün denilen bu şey, hani çatladım, şişmanladım, akıyorum, kanıyorum, bu bebeğe kim bakacak, kocam beni sevecek mi gibi kısa dönem bir hüzünlenme. Allah'tan ki bebek emzirirken e, oksitosin salgılatıyor. E, çevrede eğer destek olursa bunu çok hızlı atlatıyor kadınlar. Örneğin Türkiye'de doğum sonu depresyonu ve bunlar daha az. Çünkü Türkiye'de anne olmak çok önemli bir statü. Çok onore ediliyorsunuz. Hem hamileyken hem anneyken. Bu yüzden bu kadar onorasyon ve destek size iyi geliyor. Yani dünyanın en pahalı sigortası da olsanız o sırada birilerinizin yanında olup sizi desteklemesi, elinizi tutması gerekiyor. Eğer bebekte bir anormali yoksa, eş e, yanınızdaysa, e, çiftin arası iyiyse, e, büyük bir komplikasyon ve zor bir doğum olmadıysa, sosyal destek sistemi, anneler, kayınvalideler, şunlar bunlar iyiyse doğum sonu depresyon ve bebek hüznü ihtimali çok azalıyor. Bu tüm dünyada da böyle. Bu yüzden biz bu anlamda biraz daha şanslıyız. Bebek hüznünden sonra doğum sonu depresyonunu konuşalım. Doğum sonu depresyonu doğum sonunda başlayan, bir ay sonra da başlayabilir ama genellikle çok daha hızlı başlayan, değersizlik, suçluluk, bebeğe bakamayacağı düşüncesi, bebeğin, e, bebeğin zarar göreceği düşüncesi, kimseye emanet edememe ile başlayan, ağlama nöbetleriyle, iştahsızlıkla, uyku bozukluklarıyla devam eden, depresyonun tüm kriterlerini karşılayan ama tetikleyici olarak doğum sonu depresyonun bulunduğu bir tablo. <clears throat> Biz e, bu tip riski olan hastaları hazırlarken çok net şu talimatı veriyoruz. Emzirmeyebilirsin. Bu çok önemli bir kural. Çünkü hamileyken kullandığınız ilaçları bile e, süte çok fazla geçtikleri için kullanamayabiliyorsunuz. Süte çok fazla geçebiliyorlar. Bu nedenle de kullandırtmamaya çalışıyoruz. Ben doğum sonu depresyonu olup da ilaçsız iyileşen birini görmedim. E, yine bebekte de çok etkili. Çalışmalar doğum sonu depresyonu geçiren kadınların çocuklarının da kaygılı, sıkıntılı, huzursuz olduğunu söylüyor. Gerçekten de sütle emzirirken hani adrenalin, kortizolü, huzursuzluk verici her şeyi de veriyoruz. Bu yüzden çok sık söylediğim bir şey. Emziren e, ama depresif bir annedense emzirmeyen ama mutlu bir anneyi yeğliyoruz. O temas ve e, iyilik hali çocuğa çok daha iyi geliyor. Doğum sonu psikozu geçmişinde psikotik öyküsü bulunan insanlarda görülüyor. Daha çok e, bir vakam ağır hipotiroidi ile beraber doğum sonu psikozuydu. Tiroidi düzelince geçti. Burada da bebeğinin değiştirilmiş olduğu, eşinin değiştirilmiş olduğu, e, Capgras sendromu diyoruz. Hani e, yanlış kimlik e, olduğu, takip edildiği psikotik elementlerin hepsi var. Ancak e, bunu tetikleyen doğum. E, bu da çok acil bir durum. Kesinlikle emzirilmemeli, kesinlikle çok hızlı tedavi edilmeli. E, bebeğe zarar verebiliyorlar. Kendilerine zarar verebiliyorlar. E, infantisit dediğimiz bebeği öldürme, e, işte suisit, intihar girişimleri doğum sonu depresyonu ve psikozunda görülebilir. Neden bebeğe zarar veriyor doğum sonu depresyonunda? Yani ben lanetliyim, suçluyum, işe yaramıyorum. Bir lanet, bebeğim de benim lanetimle acı çekmesin gibi bir düşünceye kapılabiliyorlar. Son derece ciddi durumlar. Çok ciddiye alınması gereken durumlar. Kapris değil bunlar. Kadınlar gerçekten çok acı ve sıkıntı çekiyorlar bu durumlarda. Bu yüzden son derece ciddiye alınmalı ve hayati tehlike içerdiği bilinmeli. Düşükler önemli değil mi? Son derece önemli. Neredeyse tüm kadınlar kürtaj ve düşük sonrasında yaşasaydı kaç yaşında olacaktıyı sayıyorlar. Hepsini etkiliyor. Burada da çok öznel durumlar var. Kadınlar özellikle mesela erken bir düşük bu kadar etkili olmazken hareketini hissettiği, karnında büyümeyi hissettiği, ne bileyim altıncı sekizinci aydaki bir ölü doğum ya da düşük e, neredeyse bir çocuk kaybı kadar çok ağır etkileyebiliyor. Annenin kendine güvenini sarsabiliyor. Çok ciddi bir depresif atak doğurabiliyor.
Tüm bunlar hani zaten düşükler önceki düşük tehdidiyle oluyorlar. Bu da çok stresli bir süreç. İlaçlar kullanıyorsunuz. E, yataktan kıpırdayamıyorsunuz. Ve bu arada da e, eğer özellikle eş çok ilgili değilse, olayı anlayamadıysa, genç bir çiftse, erkekler bu konuları çok bilemiyorlar. Bu konulara çok uzak yetiştiriliyoruz. Kadın dilini de çok bilmiyoruz biz. Ne istediğini de çok anlayamıyoruz. Türkiye'de isteklerini doğrudan söylemek yerine ima etmek kadınlar arasında çok yaygın bir gelenek. Bu yüzden e, genellikle erkek olayda daha uzak davranıyor. Çok, e, çok belirgin bir şey yoksa, çocukla çok yoğun bir bağ kurmadıysa kurabilecek mekanizması da yok düşüklerde. Bu yüzden kadınlar daha çok eşlerine öfkeleniyorlar. Çiftin arasındaki çatışma artabiliyor, bozulabiliyor. Yani burada ciddi bir çift terapisi almak ya da kadın yardım almasında büyük bir fayda var. Etki düşük oldu, geçti değil yani olay. Çok e, travmatik olabiliyor pek çok insanda. Eğer e, iki haftadan uzun süren ağlama nöbetleri, çiftin arasında bir çatışma, açılma varsa mutlaka yardım almakta fayda var diye düşünüyorum. Küretaj çok zor bir karar. E, buradaki fark ne? Yani düşükte siz karar vermiyorsunuz. Doğanın yaptığı bir şey. Ama küretajda özellikle geleneksel bir şekilde yetiştirildiyseniz, dindarsanız, ama bu tip kararlar da çok zor kararlardır. Yani kimse bunu yapmak istemez. Ancak öyle kötü konumlarda kalıyorsunuz ki İrlanda'da e, küretajla ilgili büyük tartışmalar bir rahibin tecavüz ettiği on sekiz yaş altı bir kızın e, küretaj olmasına kilisenin karşı çıkmasıyla başlamıştı. Çok zor kararlar bunlar. Kadın için çok çok zor kararlar ama kadınlardan çok erkekler konuşuyor bu kararları. Böyle bir kararı vermek e, ki genellikle böyle bir şey oluyorsa zor durumdasınızdır. Yani çok, ben e, anomali varsa ya da çok ağır ilaç kullandıysa küretajla ilgili tereddüt eden çok kişi görmüyorum. Ancak e, yani planlanmamış bir bebekse, evlilik içinde değilse, e, yani kişiyi sosyal, idari, hukuki olarak çok zor duruma düşecek bir şeyse bu kişi kararda genellikle kadın vermek zorunda kalıyor. Çok etkilenebiliyorlar ve çok hırpalanabiliyorlar. O noktada da partnerlerine karşı çok büyük öfke, öfke duyabiliyorlar. Dediğim gibi tüm kadınlar sayar hani yaşasaydı kaç yaşında olacaktı diye. E, onları çok etkiliyor. Bu daha da travmatize edici olabilir. Hani daha sonrasında çocuğu olmayabiliyor. Bunlar çok e, hırpalayıcı süreçlere dönüşebiliyorlar.
Hayat ne yazık ki sürprizlerle dolu ve genellikle de gri sorular soruyor. Hiçbir zaman hani siyah mı beyaz mı diye sormuyor. Her zaman iki, ikilemde kaldığınız sorular soruyor size. E, kürtaj kararı on sekiz yaş üzerinde mutlaka çok sevdiğiniz insanlara danışarak, gerekirse de profesyonel bir danışmanlık alınarak e, yapılmalı. Mümkünse birlikte gidilerek yapılmalı. Eğer tıbbi bir zorunluluk varsa, çılgınca şu an arttı onlar. E, insanlar daha mistifiye oldular. Yani Down sendromu ya da ağır bir anomali var ve bu size öneriliyorsa, illa yapın demiyorum ama büyük riskler. Hep söylüyorum, yapın ya da yapmayın denemez, evlen ya da evlenme denemez. Tercih ve bedel vardır. Ama çok yıpratıcı olduğunu bilin. Genellikle de kadınların üzerinde bu yükün olduğunu bilin. Çok uzun yıllar boyunca engelli çocuklarına bakmış insanlarla çalışıyorum. Hiç kolay bir şey olmadığını söyleyebilirim. Eğer e, bu kararlar, hani Allah'tan Türkiye'de böyle bir vaka pek görmedim. Hani Hindistan'daki gibi, Çin'deki gibi cinsiyetini beğenmedim, şunu beğenmedim diye olmuyor. Eğer böyle e, baskıyla, zorlamayla, idari ya da başka gerekçelerle olduğunda kadın için çok yıkıcı olabiliyor. İlişki için gerçekten e, bomba at daha iyi. İlişki için korkunç yıkıcı oluyor zaten. Daha sonra sürdürmek imkansız hale gelebiliyor. Çiftler birbirine sen katilsin diyebiliyorlar. Çok kolay e, yenilir yutulur olaylar ve süreçler değiller bunlar. E, insanoğlunun e, yaşamının her döneminde çok zor kararlar vermesi gerekiyor. Buralarda siz belki bir tane anne, bir tane baba gömeceksiniz. Bir ya da iki kez boşanacaksınız. Bir ya da iki kez kürtaj kararı vereceksiniz. Ama e, bir klinik psikolog ya da klinikte çalışanlar, psikiyatristler, çocuk psikiyatristleri çok daha fazla bu kararları, yani yıl içinde yüzlerce kere bu kararları vermek, izlemek, birlikte almak zorunda kalıyorlar. O kuyuya birlikte inip çıkmak zorunda kalıyoruz. Bu yüzden neler olabileceğiyle ilgili yardım almanızı şiddetle öneririm. Hemen sorulara bakalım. <clears throat> Ee, evet. Ee, bir Halil, Halil Munise Hanım, e, benim babam kız evladına evlat gözüyle bakmıyor, aşırı ayrımcılık yapıyor demiş. Ne yazık ki Munise Hanım, hani e, hala böyle çok geleneksel düşünen insanlar var. Ben ise kızım olsun çok istemiştim.
Bu sizinle ilgili bir sorun değil. Babanızın sorunu bence. Lütfen siz kendi ayaklarınız üzerinde durmaya çalışın. Size yardım edebilecek tek, yani çoğu insan için bu geçerlidir, kendi bileğinizin ucundadır. Ve yardım edebilecek tek kişi de aynada gördüğünüz kişidir. Dünyadaki yardım, iyilik denen şeylerin çoğu çok işe yaramaz. Biraz böyle yalnız doğar, yalnız ölürüz şarkıda söylendiği gibi. Hep yalnızız diyor ya Mazhar Fuat Özkan. Hani biraz öyledir. Bu yüzden yani onu değiştiremeyiz, suçlayamayız. O onun sorunu. Gitsin yardım alsın. Siz buna rağmen nasıl hayata tutunabildiğinize bakın diyeceğim size. Müge Hanım, bu sene hem küresel hem toplumsal olarak birden fazla travma yaşadık. İnsanın kendisini korumak için olayları normalize etmeye çalışırken aşırı duyarsızlaşması riski var mıdır? Elbette. Yani e, bugün burada bir silah atılsa çok daha tepki veririz ya da işte Fransa'da, Hollanda'da bir te- ateş edilse. Ama şu an Irak'ta ya da Afganistan'da herhalde dışarıdan silah sesi gelse çok insanlar bunu aldırmazlar. Aynı şeyi e, onkoloji hekimlerinde, işte yoğun bakımlardaki hemşirelerde de görüyoruz. Yani bağlanmamaya çalışırlar hastaya, duyarsızlaşmaya çalışırlar. Ama bu duyarsızlaşma bizde bir tükenmişliği, tamamen bir empati yoksunluğunu getirmemeli. O da çok çünkü sıkıntılı bir sürecin başı olabiliyor. İbrahim Bey, ben üç ay X ilacını kullandım. Şiddetli anksiyete, sonra bıraktım. Ee, bir, dört ay sonra akatizi oldu, kasılmalar, Parkinsonizm oluştu. Direndim nöroleptik kullanmamaya. Eylül'de Rexapin, Dideral, Akineton başladım. Akatizi baskılandı, dopamin reseptörü kalıcı bloke olur mu geri dönüşümsüz? İbrahim Bey, genellikle olmaz. Sadece burada tek istisna var. Tardiv diskinezi diye. Ee, özellikle de klasik antipsikotiklerle olan bir hastalığımız var. Çok ağır bir hastalıktır. Bunlarda kalıcı e, hareket bozuklukları oluşabilir. Tek doz enjeksiyonla bile oluşabilir. Ne yazık ki. Allah'tan çok nadir, çok çok nadir görüyoruz ve Allah'tan kısmi de olsa tedavileri var. Ama sorunuzun net yanıtı evet, kalıcı blokaj olabiliyor. Nurten Hanım, e, insanlara kendimi ifade edemiyorum, konuşamıyorum, çok fazla her şeyi unutuyorum. Çok ağır bir çocukluk geçirdim. Her gün kendimi geliştirmek için elimden geleni yapıyorum, kitap okuyorum, videoları izliyorum, planlar yapmaya çalışıyorum ama hala kendime güvenim yok, mutsuzum, ne yapacağımı bilmiyorum, çok yoruldum demiş. Ee, <clears throat> Nurten Hanım, öncelikle unutkanlık bambaşka bir şey. Yani burada mutlaka biyolojik parametrelere bakılması gerekir. Çocukluğunuzla ilgili dinamik yönelimi terapi dediğimiz terapileri alabilirsiniz. Pek çok kişi, klinik psikolog, pek çok psikiyatrist bu eğitime, bu donanıma sahip. Bunun dışında da kendinize güvenle ilgili şema terapi ve akt terapiler çok işe yarayabilir. Gerçekten çok çok e, fayda sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
İlaçlar da burada etkili olurlar. Bulunduğunuz il hangisi ise oradan başlayarak, en yakın olan, yakın olan iyidir. Oradan başlayarak yardım almaya çalışın. Bunu kendi kendinize video izleyerek yapamazsınız diye düşünüyorum. Akın Bey, eşim doğum yaptıktan sonra aramızda bazı sorunlar başladı. Eş terapisine gittik. Hem ayrı hem de birlikte hafta iki kez görüşmeye katıldık. Terapiler sırasında aramız daha açıldı. Bu nedenle görüşmeleri bıraktık. Her terapi çıkışında kavga ettik. Eş terapileri genelde bu şekilde mi oluyor? Öncelikle eş terapisini veren kişinin bu konudaki sertifikasyonunu bilmiyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Eş terapileri illa çift son derece mutlu mesut olacak diye bitmez. Bazen çift, ya biz kesinlikle birbirimize uyumlu değiliz. Yol yakınken bitirelim. E, aman tanrım, bu çok kötü noktalara gidecek. Adli olaylara neden olacak noktasına gelebilir. O noktada e, biz hani eş terapisi e, illa da çifti mutlu edecek diye bir şey yok. E, özelleşmiş sorun çözülebilir. Uyum seviyesine bakılabilir gibi gibi. Ha, neden oldu? Biz terapilerde genellikle öfkeyi çıkarttırmamaya ve e, özellikle çift varsa hani bunu daha yapıcı ifade ettirmeye çalışırız. Bunu kontrol edemediyse terapist ya da tehlikeli konulara çok hızlı girildiyse, hani önce bir uyum, bir bağ sağlanmadan, ortak kontrat belirlenmeden, ortak hedefler belirlenmeden çok daha yıkıcı olabilecek konulara girildiyse, çözümsüz konulara, bu olabilir. Böyle olmamasında fayda var. Bir de doğum yaptıktan sonra demişsiniz. Yani e, doğum sonu depresyonu, doğum sonu psikozu gibi şeyler çok sık oluyor. Birinci eksen ve ikinci eksen tanısı varsa eş terapisi yapılamaz. Yani kişide majör depresyon varsa, psikoz varsa, şizofreni varsa, e, alkol bağımlılığı varsa, ikinci eksende kişilik bozuklukları, zeka geriliği varsa önce bunlarla ilgili önlemler alınmalıdır. Yoksa kuyruğunuzu kovalarsınız. Yani belki de sorunu zaten mesela eş terapisine gidiyorsunuz çok kıskanç diye. Belki de adam paranoid psikoz yani. Neyin terapisini yapacaksınız orada? Pelin Hanım, iki yıl önce düşük yaptım. Öfke patlamaları yaşıyorum. Eşim benim kadar çok etkilenmemesi, üzülmemiş gibi davranması beni çok öfkelendiriyor. Erkekler bu konuda daha mı az etkileniyor yoksa duyguları belli edemiyorlar mı? İkisi de daha az etkileniyoruz. Çünkü sizin kadar e, sıkıntılı yaşamıyoruz bunu. Sizin kadar e, biyolojik olarak yoğun bir şekilde yaşamıyoruz. E, yani bunu hissetmemiz çok zor. Hormonların size yarattığı o duyguyu hissetmemiz çok zor. Bu nedenle E, sizin kadar etkilenmeyebiliyoruz ya da sizin gibi etkilenmiyoruz. E, bir de erkekler etkilendiklerinde bu tip olaylarda içe çekiliyorlar. Kadınlar gibi konuşmaya çalışmıyorlar. E, daha çok içe çekiliyorlar. Bu yüzden de e, farklı etkileniyoruz ve farklı tepkiler gösteriyoruz. E, ve yine haklısınız. Erkekler duygularını kolay belli etmiyorlar. Yani bu bir, özellikle bizim toplumumuz gibi toplumlarda bu bir zayıflık olarak algılandığı için, erkeklerden hep destek beklendiği için, erkekler ağlamaz dendiği için bu konuda biraz kastre ediliyoruz, biraz sınırlanıyoruz. Bu da etkili oluyor diye düşünüyorum. Ee, doğum sonu depresyonda ne zaman doktora başvurun demiş Süleyman Bey. Kadınların bu dönemde hangi davranışları normal, hangileri değil, bu süreç ne kadar sürer? Şimdi doğumda kadınlar çok etkileniyorlar. Yani Tom Jerry'yi niye kovalıyor diye ağlayan kadın gördüm. Fazla duygusallaşıyorlar. Ee, çok e, sıkıntıya giriyorlar. E, doktora ne zaman başvurmalıyız sorusu iyi bir soru. İşlev bozulduğunda. Yani ağlama nöbetleri varsa, uykuda aşırı artma azalma varsa, e, iştahta aşırı artma azalma varsa, kaygı çok yoğunsa, e, uykuda kırılmalar varsa ve çocuğa bakım da dahil olmak üzere bir sürü işlevi yerine getiremiyorsa, lohusaların getirdiği sıkıntıların haricinde mutlaka yardım alınmalıdır. Çok hızlı düzelir. Depresyon iki ile altı haftada hafiflemeye başlar iyi bir tedaviyle ve çok hızlı düzelir. Ee, endişelenecek bir şey yok. Tedavi, tedaviler son derece etkili diye düşünüyorum. Ee, Eda Hanım, e, kürtaj oldum. Sonrasında bipolar bozukluk hastası olduğumu öğrendim. Bir yandan da paranoid düşüncelerim vardı. Sizce kürtajla ilgili miydi demiş. Stres bunu arttırmıştır. Stres altta yatan kişilik yapısını abartır. Hani kuşkucuysanız daha kuşkucu, titizseniz daha titiz olursunuz. Bunu siz hissetmeyebilirsiniz. Oradaki sadece küretaj değil, oraya getiren süreçlerin çok da şık, keyifli, olumlu olaylar olduğunu düşünmüyorum. Mutlaka çok zor kararlar bunlar. Bu nedenle hani bu stres sizi biraz daha germiş ve bu olayı tetiklemiş olabilir. Tanınır, kişisel koymamak lazım Eda Hanım. Hani bir insanı en az bir, bir yıl izleyip de bir manik bir depresif atan, görüp, sadece maniyi görüp de hemen dememek lazım. Yani zayıflama hapı kullanıp da maniye giren olabiliyor. Yani bu yüzden de süreç içinde konmalıdır diye düşünüyorum. Yoksa başka bir şey e, olduğunu düşünmü- düşünmüyorum açıkçası. E, ben e, yarın e, kadınlarda iş yaşamını, e, tükenmişliği, kadın olmanın iş yaşamındaki dezavantajlarını ve psikiyatriye etkisini konuşacağız. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. E, faydalı olduğunu düşündüğünüz insanlar olursa olabileceğini lütfen e, linki paylaşın. E, YouTube'u beğenirseniz çok seviniriz. Bunun dışında da e, başka bir e, faydalı olabilecek insanlara ya da gruplara, kendi sayfalarınızda paylaşabilirseniz çok mutlu olurum. Yarın sabah altıda görüşmek üzere. Ee, tekrar teşekkür ederim sabrınız için, saygılarımla.